Evet, şu YouTubers Life yani bilmiyorum, herkes çok öneriyor da. Sesi kısayım bir. Dur. Yok. Bu ne ya? Ana çok tatlı oyuna benziyor lan bu. Ne yapıyorsun? YouTuber oluyorsun, içerik mi çekiyorsun? Dur bakayım bir. Sonunda başardım. Oha. En popüler YouTuber oldum. Kendi network'üm var. Yıllardır var bu oyun da ben hiç oynamadım, izlemedim de bilmiyorum. Sevgili de yapıyorsun. Fulya lan. Ha? Klaf konuştu. Saç. Kendim yapayım bari. Sesi Klaf'a benziyor. Tamam sus lan. Aa boşaldı pezevenk ya. Süper yıldız. Viral videoların ustasısın ve daha çok video yapmak tek hırsın. Her izlenme ve abone çok değerli. Para tutkun yeni bir şey değil. İşinde uzmansın ve videolarının kazandırdığı her kuruşu görmek istiyorsun. Yeni insanlarla tanışmayı ve sosyalleşmeyi seviyorsun. En büyük hobin yeni arkadaşlar edinmek. Hedefin sonu gelmeyen bir kişi listesine sahip olmak. Kimin ne düşündüğü senin için önemli değil. Yeni şeyler öğrenmek eğlenceli ve kolay. Kendin derslerine veriyorsun. Ün ve popülerliğin yanına hiçbir şey yaklaşamaz. Siktir lan. En büyük hayalin seni tamamlayacak o özel insanı bulmak ve onu bulana kadar durmayacaksın. Ruh eşin seni bekliyor. Şimdi burada amaç YouTuber olmak mı? Yoksa manitacılık mı yapıyoruz? Anlamadım ki.
O zaman en büyük hayalim beni tamamlayacak o özel insanı bulmak olsun be chat. Oyun, müzik, moda, yemek, oyun. Doğuştan oyuncu musun? Kumanda ustunun dünya. Sektir, kumanda neymiş? İçinde bir akçı yatıyor. Herkes yemek yapabilir. Moda. Adını gir. Elraenn. Kanalın adı. Yok lan, o tam tersi olacak. Tukan. Gönül Taha. Tamam lan, Tukan o zaman. Kanalın adı Elraenn. Bu YouTuber'ı yaratmak istediğine emin misin? Eminim. Müziği kapatmam lazım. Ana çok tatlı lan. İlk videolarımı bu odada yapmaya başlamıştım. Annemin yanına daha yeni taşınmıştım ve buralarda fazla arkadaşım yoktu. Bir numaralı YouTuber olmadan önce neler öğrendiğime bakalım. <laughs> Tam müzikler o konuşmanın konsepti değil mi? Cringe'liğin zirvesi böyle. Temel kontroller, hedefler, karakterini soldaki düğmeyle hareket ettir. Bu kamera. Tamam. Alt tuşuna basıp sağ tıkla kamerayı döndür. Tamam. CT tuşuna basıp sağ tıkla kamerayı yakınlaştır. Tamam. O günlerde rafımdaki oyunların videolarını yaparak eğleniyordum. Rafa git. <laughs> Ne kodum çocuğu, bir tane oyunu var. Empire Planet 2. Video oyunu ve video türünü seç. Bu ne? Yapılandırması şart. Oğlum bu bildiğin bizim Streamer Life'ın farklı... Müziği kısacağım kardeşim, dur. Bekle bir bitsin amına kodum tutorial'ı. Siktiğimin tutorial'ı bitince kapatacağım. Bu aşamada videoyu kaydetmek üzere kullanacağım web kamerası ve mikrofon ayarlarını yapmalısın. İş istasyonunda bileşenlerine göre sınırlı miktarda bilmem bilmem ne dokundu. Dur dur. Tamam, ne alıyoruz? Paramız var mı ki? Paramız falan nerede oğlum bu oyunda? Kayda başla. Dur oku. Bu aşamada videoyu kaydetmek üzere kullanacağım web kamerası ve mikrofonun ayarlarını yapmalısın. Filtre yok. Tek yönlü. Düşük çözünürlük. <laughs> Videonun adını gir. Elraenn ile Empire yazmayı da bilmesin. Empire 2.
Bu aşamada bir kart seçerek çözmen gereken farklı mücadelelerle karşılaşacaksın. Bu nasıl bir oyun ya? Bu kadın giydirme oyunlarına böyle kral oyundaki. Fikir beceri puanına sahiptir ve video katil bakışı, yorum, komik eleştiri. Yorum. Oyunun başlamasına kalan süre. Hiçbir şey anlamadım. Çavuş. Ne oluyor şimdi? Kurgu aşaması. Klipleri kurgu yoluna... Oha, kurguda mı yapıyorsun? Klipleri kurgu yoluna sürükleyerek ve onları eleştirmeye çalışarak videonu oluştur. Eşleştirmeye çalışarak videonu oluştur. Ayrıca iş istasyonunun işleme noktalarını dikkate alarak efekt de ekleyebilirsin. Oğlum aslında çok detaylı ya. İzleyebiliyor muyum ben bunu? Tamam. Başlık ekle. Not rengi, yumuşak odaklama. Enerjimiz bitti. Ha tamam. Bakayım. Nerede lan play? Efekt nerede? Efekt koyacağım. Yol, efektler, yumuşak odaklama. Şunun üstüne koyabiliyor muyum? Not rengini geç. Şunun üstüne koyabiliyor muyum? Yok. Tamam, aşağı koyuyoruz bunları. Not rengini siktir et. Hadi onu koy hadi. İşle. Olmuyor abi, izlenmiyor. Ha. Tamam, işleyelim bakalım. İlk videomuzu yapıyoruz şu an. Empire Planet oyun popülerliği 78, konsol popülerliği 64. Videoyu yayınla. Bunlar bu video için aldığın puanları ve becerilerin için kazandığın deneyimi gösteriyor. Aldığın sonuca bağlı olarak videonu yükleyip yüklememeye karar verirsin. Tabi bu senin ilk videon olduğu için yükleyelim gitsin. Yapıştır. Aslında evet lan, ilk karınca çiftliği mi yapaydık keşke ama oyun konsepti dönüyor ya. Videoyu kanala yükleme süresi o kadar uzun ki insanın canını sıkıyor. Ama izlenme sayılarına, abonelerine ve kazandığın parana bakmayın. Tamam. Her ay sınavım olduğu için ders çalışmak zorundayım. Geçersem ödül alıyordum ama başarısız olursam annem bana ceza veriyordu. Ah canım benim. Okula gitmek için tek yapmam gereken odamın kapısından çıkmaktı. Vay. Videomuzu yükledik. Şimdi gidiyoruz. Bakıyorum oyuna ya. Oynamak için açmadım dediğim gibi. Ne oldu? Cep telefonumdaki takvime bakarak sınavlarım hazır olup olmadığımı görebiliyordum. Ama okula gitmek ve iyi not almak her şey değildi. Bazen alışverişe gidip yeni çıkanlara bakıyordum. Oğlum oyun bayağı kapsamlı aslında ya. İnternetten alışveriş yapacakmışız. Geç bakayım.
Pezevenk bize niye para harcattırıyorsun ki? 100 dolarımız var. Kıyafet dükkanı. Dur elektronik bir şeyler alalım ya. Bunlar... Kameramız var değil mi bizim? Amazing. Ha bak. Takens Pro HD kamera. Ben daha düzgün mikrofon almak istedim kardeşim. Hatta bir de düzgün bir kamera. Bu işin en önemli şeyi. Param da 20 dolar kaldı. Onunla ekmek yerim. Evet. Zaten video yapmanın temel adımlarını biliyor ve ödevlerimi yerine getiriyordum. Başta zorlanacağımı biliyordum ama YouTuber olmaya bir kere karar vermiştim ve asla durmayacaktım. Başarmak zorundayım. Ne yapacağız şimdi? Yeni oyun videosu. Evet. Paket teslim edildi. Bak geldi yeni şeyimiz. Mikrofonumuz. Ha. Bunu da ver. Kameramız da geldi. Oh. Şimdi yeni video çekebiliriz. Yani. Düşük çözüm. Lan o kadar şey aldık ya. İki yönlü. Elraenn ile Empire 2. Bölüm 2. Evet yani biraz böyle chill bir oyun yani çok bilemedim. Komik eleştiri yapalım. Bir tane de sinirlenelim, toksiye katil bakışı atalım. Çavuş çavuş. Evet, müzikleri komple kapatmak lazım. Şimdi şunları şuraya alalım. Yumuşak odaklama yapalım. Kamera aldık. Başlığımızı ekleyelim. Not rengi de koyalım. Güzel video yapıştır. Konsol yeni kayıt. Puan 8. Öf. Videoyu... Oy. Tamam ben çıkıyorum abi yeter. Yani. Aslan gibi Barn Finders var.